Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Android av oyunun serisine devam ediyoruz. Bu derste şarjör sistemi yapacağız. Ee, arkadaşlar başlamadan önce kanalıma lütfen ama lütfen abone olun. Ee, çünkü abone sayısı çok az ve emeğin karşılığını bulamıyorum. Lütfen abone olmayan varsa abone olsun. Ee, arkadaşlar aslında ben e, dün video atacaktım. Fakat e, video çektim ama boşuna gitti. Ee, şimdi yeniden çekeceğim. Ee, o yüzden video geç geldi. Ee, evet başlıyoruz. Şimdi şarjör, şarjör sistemi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız şöyle bir silahımız vardı. Geçen derste ateş etme sistemini yapmıştık. Ee, şimdi o silah kodumuzu açıyoruz. Bakın burada. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar şarjör sistemi yapacağız. Ee, buraya geliyoruz. Public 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 e, bool şarjör aktif. Buraya gelerek public float şarjör zamanı ve şarjör hızı diyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya public bool şarjör aktif yaptım ve public float şarjör zamanı ve şarjör hızı yaptım. Ee, arkadaşlar bunu zamanlayıcı olarak kullanacağız. Yani geçen derste biz ateş etme sisteminde bunu yaptık. Bunun aynısını da şarjör sisteminde yapacağız. Çünkü biz şarjör değiştiğimiz zaman buraya bir zamanlayıcı ekleyeceğiz. Ee, şarjör değiştirdikten sonra tekrar ateş edebileceğiz. Ee, o yüzden şuraya public float şarjör zamanı şarjör hızı yaptım. Ee, şu ateş etmenin aynısını yapacağız buraya. Ee, o yüzden şu alt kısma geliyorum. Şöyle. Şimdi if yazıyorum. Ee, şimdi şarjör tuşunu şimdilik kullanmayacağım. Ee, şimdi test için e, klavye tuşlarını kullanacağım. Input nokta get key key down R tuşuna bastığım zaman key code R. Evet. Şimdi burada diyoruz ki eğer toplam mermi varsa, yani mermi varsa şarjör değiştir, sıfırdan büyük ise ve şarjör aktif kapalı ise değiştir. Çünkü zamanlayıcı ekleyeceğiz. Ee, şimdi şu alt kısma geliyorum. Şarjör aktifi true yapıyorum.
Buradaki tabi biraz farklı. Şarjör zamanı sıfırlıyorum burada. Ee, daha sonra şu alta geliyorum. If şarjör aktif ise şarjör aktif ise şuraya gelerek bir tane daha if yazıyorum. Ee, şarjör zamanı büyük ise şarjör hızından ve buraya gelerek şarjör aktifi kapatsın. Tabi buraya gelerek else eğer şarjör hızı büyük ise zamanı arttırsın. Artı eşittir time nokta delta time yazıyoruz. Ee, arkadaşlar biz bunu tıpkı şu ateş etme sisteminde biz zamanlayıcı eklemişti hatırlarsanız. Ee, bunu aynısını şarjör sisteminde yaptım. Fakat bu biraz farklı. Bakın ben buraya yazdım bu sefer. Bu sıfırlayı. Evet, şimdi oyuna gelelim. Ee, şimdi şuraya bir tane e, animatör kontrolü kısmından bir tane şarjör değiştirme animasyonu ekleyeceğiz. Şöyle silahımıza bakalım. Evet, burada. Bakın benim burada bir tane şarjör değiştirme animasyonu var. Şöyle şarjör değiştiriyor. Ee, şimdi buraya bir tane yeni bir trigger oluşturuyoruz. Şarjör diyelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi idle'dan buraya geçiyorum. Ee, geri dönüş yapıyorum tabii ki de. Ateş etmeden şarjör değiştirmeye geliyorum. Buradan da geri dönüş yapıyorum. Ee, şimdi biz ateş etmiyorken e, R'ye bastık diyelim. Tabii şuraya ben tuş koyacağım. Eğer bir şarjör değiştirdiğimiz zaman şu artıya tıklıyorum. Buradan buraya gelsin. E, fakat şu idle varsa bunu hemen kessin. Burayı da sıfırlasın. Hemen direkt buraya gelsin. Fakat geri dönüş yaparken e, şu animasyonu bitirdikten sonra geleceği için şu has exit time'ı aktif olarak bırakıyorum. Sadece şurayı sıfırlıyorum. Ve şuraya hiçbir şey yazmıyorum. Şurası boş kalıyor. E, bir de ateş ediyorken ben birden mermini değiştirdim. E, o zaman direkt buraya geliyorum. Hemen şarjör değiştirsin diyorum. E, hemen ateş etmeyi keseceği için şu has exit time'ı kapatıyorum ve şurayı sıfırlıyorum. E, fakat geri dönüş yapacağı için şu e, şarjör değiştirdikten sonra buraya gelecek. O yüzden has exit time buranın da aktif, aktif olacak. Yani şurayı sıfırlıyorum. Tabi şurası da boş oluyor geri dönüşlerde. E, isterseniz bir deneyelim. E, fakat şunu yazalım bir de. Animasyon var nokta set trigger e, oluşturduğumuz şarjör isimli buraya yazıyoruz şarjör.
Şu isimle aynı olacak. O yüzden şimdi oyunu başlatıyorum. Ee, evet. Şimdi şuraya geliyorum. Şurada şarjör değiştirme hızı var. Yani bu arkadaşlar sizin şarjör değiştirme animasyonu kaç saniye sürüyorsa o saniyeyi buraya yazın. Mesela benimki kaç saniye sürüyor bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir saniyeden biraz fazla sürüyor. Ben buraya geliyorum o zaman. bir nokta iki yazıyorum. Şimdi bir mermi değiştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işe yarıyor. Ee, şuraya tabii ki de şunu yazmayı unutmayın. Ateş aktif olacak. Ee, şu ate ateş aktife de buraya geliyorum. Şuraya şarjör aktif yazıyorum. Yani biz mermi değiştirdiğimiz zaman ateş etmesini yazdık buraya. Ee, şimdi gelelim önemli yere. Evet arkadaşlar, şimdi biz buraya toplam mermi var. Bakın doksan tane e, kalan mermi, bir de şarjör mermi. Tabii ki de bu kalan mermi ile şarjör mermi aynı olması lazım. Ee, şimdi biz gelelim, biz ateş ettiğimiz zaman şuradan mermileri eksilsin. Ee, ve ne kadar ateş ettiysek şuradan çıkarıp bu kalan mermiye aktarsın. Onu yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, bunu hesaplayabilmek için şuraya public float harcanan mermi yazıyorum. Evet arkadaşlar, şuraya geliyorum. E, şu şarjör aktifin e, şunun altına geliyorum. Buraya if, tabi if yazmadan önce şuraya harcanan mermi. E, şimdi şarjör mermi yazıyorum buraya. Eksi kalan mermi. Arkadaşlar şimdi şuraya yazıyoruz. Harcanan mermi büyük ise toplam mermiden kalan mermi artı eşittir toplam mermi. Ve buraya toplam mermiyi de sıfırlıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz dedik ki eğer biz e, kaç tane mermi harcadıysak, mesela yirmi tane mermi harcadım. E, toplam mermide on tane kaldı.
Ee, biz dedik ki o on taneyi kalan mermiye aktar e, ve o toplam mermiyi de sıfırla yani. Çünkü on tane kalmış. Biz yirmi tane mermi harcadığımız için e, bu on taneyi direkt alıp kalan mermiye koyuyor. E, orayı da sıfırlıyor. Çünkü orada artık mermi kalmıyor. Fakat eğer biz yirmi tane harcadıysak ve şurada doksan seksen tane varsa bu sefer diyeceğiz ki e, şarjörün kapasitesine göre kalan mermiye aktaracağız. O yüzden else diyorum. Buraya kalan mermi eşittir şarjör mermi, e, toplam mermi eksi eşittir harcanan mermi. Evet. Yani şarjördeki mermilerin hepsini kalan mermiye aktar. E, toplam mermiden de kaç tane harcadıysak ondan çıkar. Mesela biz yirmi tane mermi harcadık. E, buradan çıkarıp buraya aktaracak. Evet arkadaşlar, umarım bu sistemi anlamışsınızdır. E, şimdi test edelim. Şunu unutmayın. Bir dakika, şunu unutmayalım. Şa- şarjör hızını ben buraya bir nokta iki yazıyorum. E, şimdi test edelim. Evet. Şimdi biz beş tane mermi harcayalım. Evet. Şimdi biz beş tane harcadık. R'ye basıyorum şöyle. Evet. Bakın burası doksandı. Buradan beş tane alıp oraya aktardı. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ki e, biz burada beş tane kalmış. Şimdi şuranın örneğini anlatacağım size. Bakın arkadaşlar, biz burada demiş ki her harcanan mermi toplam mermiden büyük ise e, oradakilerini hepsini kalan mermiye aktar, toplam mermi sıfırlar. Yani şunu demek istedim. Mesela diyelim ki beş tane kalmış. Mesela diyelim ki üç tane kalmış. Ben buraya bir ateş edeyim. Evet. Şimdi biz üçten fazla mermi harcadık. Mermiyi değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki üçü alıp bunun üstüne ekledi. Burayı da sıfırladı. Yani şuradaki dediğimiz gibi yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi geldi şuraya bir tuş ekleme. Bunu kopyalıyorum şöyle.
Ee, bir tane ekleyelim. Şunu ekleyelim gitsin. Şuraya şarjör tuşu yazacağım. Arkadaşlar bu arada F ikiye basamıyorum. Ee, video kapanabilir. Ha, tamam, kapanmadı. Tuşu. Şuraya bir tane yeni kod oluşturuyorum. Şunu çıkarın bunu bu arada. Şuraya bir tane yeni kod oluşturuyoruz. Şarjör tuşu diyelim. Evet, bu kodumuzu bir açalım. Bu arada sizde böyle olsa siz de böyle açın. Eğer açılmıyorsa şuraya tıklayın. Orada kodlarınızın bulunduğu klasöre tıklayın. Oradan bulun. Açın, hemen açılacaktır gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, biz bir önceki derste ateş etme tuşu yapmıştık. Şimdi bunun aynısını şarjör tuşunu yapacağız. Bu yüzden ben burayı böyle komple alıyorum. Şuradan şu alta yapıştırıyorum. Ee, daha sonra şunları alıyorum. Yani bunun aynısı olacak. Şunu da alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Fakat şunu şarjör değiştir diyelim. Evet, şimdi silah kodumuza geliyoruz. Buraya bu şarjör tuşunu tanıtıyorum. Public şarjör tuş diyelim. Buradaki isimle aynı olmasın. Hata çıkar. Bunu biraz farklı yazın. Ee, şimdi gelelim. Şuraya kodunu kaldıralım şuradan. Bunun yerine şarjör tuştaki şarjör değiştir tuşu aktif ise diyeceğim. Ha, şarjör değiştir aktif ise bu işlemleri gerçekleştirsin. Evet, şimdi gelelim silahımıza. Şuradaki boş e, şu şarjör tuşunu alıp buraya sürüklüyorum. Ve oyunu başlatıp test edeceğim.
Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Evet arkadaşlar. Ee, benim projemde biraz dağınık, kusura bakmayın. Şuradaki işaretler biraz kötü duruyor. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayan varsa lütfen abone olsun. Arkadaşlar şu şurayı fark ettiyseniz biz önceki derste ben buraya sadece şarjör yazmışım. Ee, şunu değiştirip mermi yazın.